Of. Of. Bilgisayar çöktü. Oğlum çank silindi. Hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bomba gibi bir videoyla sizlerleyiz.
Senin yaptığın espriyi
Bu videoda bir sürü TNT'miz var. Burada gördüğünüz gibi hepsini üşenmedik, dizdik. Envanterim ağzına kadar dolu. Benim envanterime sığmadı. Orhan'ın da envanterini doldurduk. O bize atacak üstümüze üstümüze. Biz de alıp çakacağız. Bu arada şurada bir TNT balkabağı koymadık oraya. Şöyle göstereyim. Bakın bu da TNT. Hiç hız kesmeden başlayalım mı Orhan?
basıyor.
Haydi gel. Boş bir arazi bulalım. Şurayı iyi bence. Direkt burada çakıyorum. İlk TNT'miz hayvan TNT'si.
Çak.
Çaktım. Oha!
Oyun bayağı iyi.
Her şey var bu arada.
İlk sabah sıktın.
Dur. Ortalık karıştı oğlum.
O maden golemi yatırdım.
Dev zombiler sadece izliyor, farkında mısın?
Evet, karizmayı bozmuyor.
Ne ararsan var. Gel diğerlerine geçelim. Bunları izlemek çok vakit kaybettirecek. Şuraya çakıyorum bunu. Çaktım. Bu da ışıkla alakalı. Ho. Bayağı iyiydi bu arada. Oyun seslerini ben biraz kısayım.
Evet. Hı.
Gel. Üçüncü TNT'mize geçelim. Spiral TNT. Çaktım. Aa, uçuyor. Nereye gidiyor? Bir şey değil mi? Bayağı iyiydi.
Onun düşer patlıyor.
Gel aynı yere çakıyorum bir daha bunu. Meteor ama geliyor. Geliyor. E. Of.
Hı.
Çok güzel gözüküyor lan.
Lan bu sevimli çelikti.
Olamaz lan dedim. Hesabımız kapatılacak.
Oğlum niye yan diyorsun?
Çok ağır hakaretti abi. Abi özür dilerim.
Oğlum bir daha olmasın.
Çaktım burada. Adı ne bunun okumadım. Nükleer TNT. Çok büyük patlayacak bence. Evet, patlamasını bekliyoruz. Düşündüğüm kadar büyük patlamadı diyecektim, etrafına baksana. Ağaçların tüm yapraklarını sildi. Bir şey diyeyim mi? Acayip bir radyasyon havası verdi bu arada gerçekten.
Evet, bir su yeşil etki bıraktı ya.
Onlar yosun mu? Aa, bunlar gerçek, dur. Etki veriyor üstüne girince, bak gir, bulantı falan veriyor.
Ona sevgi veriyor.
Çakmağım gitti. Çakmağı geri alalım, devam edelim. Şimdi Europe Think mi Europe Think mi okuyamadım adını, ona geçtik. Bakalım bu ne yapıyor.
Oo. Ha, yere düşecekler. Havada bir şey olacak zannettim. Yıkım gücü düşük ama aşırı iyiydi.
Volkan gibi patlıyor.
Aa, zombi salgını diye bir tane vardı. Bunun hatta modu vardı. Gece yaptı bir de, gördün mü?
Evet, yanmasın ya diye.
<laughs> Onu da ayarlamış. Bu arada bayağı iyi. Hemen çekeyim time setimi.
Adam düşer.
Gel devam edelim. İlk 9 bitti. Brick House. Brick neydi? Tuğla mı?
Evet.
Ev mi yapacak? Oha! Niye camını <laughs> kırarak giriyorsun?
Yeni kapı.
Şuraya kapı koymuşlar ya.
Şu suya da bir kapı at.
Var mı bir şey? Sandıklar boş. Güzel ama. Bak meşalesini bile koymuş.
Yani başlangıç evi düştü.
Tamam, ilk 9 bitti. Bunlardan kurtuluyorum, dur. At bunları. Yeni 9'a geçelim. Şunlara geçelim hemen. Tamam. Burada Floating Island var. Bakalım ada yapacak büyük ihtimalle. Bir şey olmadı. Lan ne oluyor? Oha, dur.
Sana da yaptım.
Dur, gökyüzüne yaptı.
Hmm.
Kumlar düşmese görmeyecektim bu arada. İçinde birkaç bir şey olsaymış keşke.
Yani ev falan yapsa düşürürsün.
Gel burada deneyelim yeni TNT'yi. Bu ne? Aa, yukarıdan bir şey düşüyor. Oo, füze düştü. Oha, bunu çok beğendim ben, dur. Gel gel, bunu aşağıda da evin üstünde deneyelim. Sen çaksana, uzaktan izleyeyim. Şöyle bir uzaktan bakacağım, çok merak ettim nasıl düştüklerini. Çak hepsini aynı anda.
Çaktım.
Çok güzel düşüyorlar bu arada. Ev hariç her şey patladı. Gel sıradakine geçelim. Yer çekimi TNT'si. Dur. Şu koyunun yanında deneyeceğim. Koyun dur. Koyun dur. Dur, deneye ihtiyacımız var, bekle. Ha. Oha! Ahtapotları bile uçur. Ne oluyor? Çekip uçuruyor. Eğleniyor biliyor musun?
Hmm. Gömüyor diye.
Ve öldüler. Ahtapotların düşerek hasar aldığını bilmiyordum bu arada, yeni öğrendim. Gel buna geçelim. Meteor. Az çok tahmin ettim ne olduğunu. Geliyor. Büyük bir patlama, evet. Uf, en büyük buydu herhalde şu ana kadar ki.
Lan diğerlerinden büyük.
Bayağı deldi orayı. Gel. Aa, yünle ilgili bir TNT var. Hangi renk olursa o renk mi patlıyor?
Tesadüf müdür? Bir tane daha patlatacağım. Sürekli renk değiştiriyor çünkü. Yok. Tesadüf. Aa, olduğu bloğa göre mi patlıyor? Bir saniye dur. Şurada patlatacağım. Bura mavi, yer yeşil olursa olduğu bloğun rengini yüne çeviriyor. Tam bir hayal kırıklığı.
Ya.
Umutsuz vaka. Bu ne? Peki. Ne yaptı? Sadece belli bir katmanı mı patlatıyor?
Düşüyor katmanı.
Bir saniye şurada patlatalım. Gel. Ne yapacak? Dümdüz mü yapacak yoksa her yeri onun seviyesine mi indirecek? Her şeyin bir üst katmanını patlatıyor sadece.
Lan bir bu yana patlatıyor.
Yüzey temizleyici.
Mesela kimini sevmiyorsun, tas yapıyorsun.
Grove var burada. Bilmiyorum Türkçesini, bakalım. Sürpriz olacak benim için. Aa, orman yaptı. Çok tatlı bir orman oldu bu arada, küçük küçük.
Evet, tam yakıp yemek.
Lav okyanusu. Az çok ne çıkacağını tahmin ettik bence. Patla artık. Daha büyük bekliyordum. Tamam, bunlardan da kurtulayım. Hazır lav da gelmişken çok iyi oldu. Lava atayım bunları. Tamam, şuradan devam. Multilying diye bir TNT'miz var. Bakalım ne yapacak. O, bu da zıpladı. Bir saniye, ikiye bölündü. Bir daha ikiye bölündü. Oha, sürekli bölünüyor.
Bölünüyor sürekli.
Çok geniş patlattı bu arada. Ya belli bir bölgeyi yok etmek istersen harika bir TNT.
Evet.
Burada rainbow var. Dur gel gel. Koydum. Bakalım. Aa, bu da yükseliyor. Gidiyor. Nereye gitti? Of. Görsel şölen. Bir saniye, bundan birkaç tane patlatacağım aynı anda. Şöyle bakayım. Çok iyi değil mi?
Hava fişek patlıyor değil mi?
Havai fişek ama 3D. Gel sıradakine geçelim. Bu büyük ihtimalle ok atan bir TNT. Hemen bakalım buna. Büyük ihtimalle etrafını ok saçacak. Evet. Şu okların hiçbiri bir hayvana vurmadı galiba.
Havan dolu.
Hayvanları hedef almıyoruz dostlar. Biz ayarladık onu. Freeze TNT diyor. Yanına gelsene, donduracak mı seni? Yanına gel dedim, içine oturdun.
Hı,
Güzel, belli bir alanı buz yapıyor. Smoke TNT. Orhan, ben aslında ninjayım.
hı.
Patla ya. Ha. Aa, bu Ahtapot'un çıkardığı animasyon değil mi?
Ben de aklına şu mürekkep.
Ahtapot mürekkep her neyse. Beni bozma.
Ha, mürekkep çıkartıyor.
Airstrike. Oo, gel gel, güzel bir şey. Güzel bir şey buldum. Hem de Allah'ın selamını alan bir TNT. Az önceki bölünen TNT'ye rakip çıktı bu arada.
Ya.
Bunda güzel mini game olur aslında, biliyor musun? Bunu yakacaksın. Altında ölmeyen kazanacak belli bir alanda. Bitecek mi? Hah, bitti. Burada Snow diye bir TNT'miz var, gel. Yine yanına git, belki bir şey yapıyordur. İçine girme. Aa, yeri kar yaptı.
Ben daha yaptım.
Burada bir Igniter'ımız var. Igniter ne demek be?
Ateşi giymiyor.
Yaktım, bakalım ne yapacak. Bir şey yaptı mı?
Yapmadı galiba.
Neyse. Çok TNT'miz var, buna takılmayacağım. Devam edelim hemen. Bunları da aldım. Floating diye bir TNT. Aa, yine yükseliyor. Yine uçan bir şey. Ne yapacak? Oha. E niye uçtu ki?
Daha patlatmak için yaptı.
Şova kalktı, başka bir şey değil ya. O X-Ray TNT. Gel bunu aşağıda deneyelim biraz. Şöyle kazdım, bu kadar yeter mi?
Yeter.
Çaktım. Bakalım ne olacak. Oturma artık şu TNT'lerin içine. Oo. Aa, bir saniye, yerleri camda yaptı.
Ve maden yıkılmadı.
Bir saniye, bir saniye Orhan. Orhan, madene doğru git, madene doğru git.
Hangi maden?
Dur dur. Sen bir madene doğru git. Şimdi şuraya elmas koyacağım. Minecraft sunucumda gezerken bir oyuncunun önüne onu denemek için elmas <laughs> koydum. Gel çık yukarı. Seni Bedrock hapishanesine kapatmak istemiyorum. Adını yine okuyamadım. Shymeşal mı? Random attım, tamamen patlattım. Buradayım, gel. Yine oo, oha!
O katmana kadar bitiyor.
Oğlum bu TNT değil, bu delici. Bir daha patlatacağım. Bir saniye, buna yakından bakmak istiyorum. Şunun delme hızına bak. Değdiği bloğu direkt siliyor. Çok iyi, çok efsane. En beğendiğim TNT'lerden biri bu oldu. Diving TNT, dalışla alakalı bir şey. Sudan mı patlatalım bunu?
Kayda patlattı sen ne oldu?
Tam suyun yanında patlatayım. Suya bir etkisi varsa görürüz. Dalış herhalde suyla alakalı. Oo. Aa, içeri doğru zıplıyorlar. Oha, her patlamada bir daha içe zıplıyor.
Güzel güzel. Ortaya doğru gittikçe derinleşen bir patlama.
Bak mantık buldum.
Aa, tahta ev, tahta ev gel. Evin tahta versiyonu. Bakalım içinde ne var? Oo, kapıdan girdiniz, zahmet oldu.
Bu sudan sıkayım.
<laughs> Ya yeter. Burada spamlayıcı diye bir TNT var.
Oğlum,
Gel bakalım. Dünyanın da biraz ırzına geçtik bu arada. Oha. Bu animasyon mu cidden toprak mı onlar?
toprak.
Bir saniye, alınıyor mu? Ya bunun için TNT mi yaptınız?
Toprak bu ama.
Şey, noob'ların TNT'si. Fizikle alakalı bir TNT var burada. Yaklaş yanına, belki de uçurur seni. Oo! Bir saniye, evi bununla patlatmamız lazım.
Dünyamı uçurdu.
Koş.
Demin evin camını kırdım diye laf yapıyordun.
Sus. Bu bilim için. Uzaklaş. Of, çok iyi. İnce cam suyun altına düştü. <laughs> Yeter artık, yağma. Burada bitti. Son bir tane. Pulse TNT diye bir şey kaldı. Ne oluyor? Aa, kademe kademe patlıyor. Sinir krizini yavaş yavaş geçiren bir TNT. Tamam, burada bitti. Alma TNT'leri sakın. Aşağı attım bak. Time set çeksene.
Tamam.
Şunu koydum, patlattım. Ne olacak? Onlar yanacak mı tekrar?
Yanıyor.
Yani beni çok etkilemedi. Ama yine değişik. Oho, Big TNT gel gel. Of, hazır mısın?
Evet.
Tam bir umutsuz vaka.
Hayalimdeki böyle değil.
Aa, okyanus TNT'si dur. Lav TNT'si neredeydi? Onu nerede patlatmıştık lavı? Sanki şuradaydı, gel. Tüh, bulamadım, onun üstüne patlatacaktım ya. Neyse şurada aa, şurayı dolduralım, gel şurayı dolduralım onunla.
Bak burada yağ var.
Büyük ihtimalle büyük bir su yapacak. Bakalım burayı doldurabilecek miyiz? Doğal bir göl yapacağız burada, bekle. Bakalım hayalimdeki şey olacak mı?
Patla artık. Aa, oldu. Evet, doğal gölümüz hakkında ne düşünüyorsun?
Tam da oturdum. Çok doğal.
Abi biraz dolmadı ama çaktırma, oraları görme. Bak hem de iki nehirin birleşimi bu arada bak. İki nehir birleşmiş, orayı doldurmuş ve şuradan akıyor. Bir saniye, uçan adaya bak. Uçan adadan akan su nehirle birleşiyor. Nehir gelip bu yaptığımız yapay gölle birleşiyor.
Evet, dünyayı yok edip kurtardın şimdi.
Şimdi sildim her şeyi. Gel bir TNT aktarması hemen yapalım şurada. Kardeşim sende TNT varmış.
Adam parasını ver önce.
Kardeşim kırmızı var mı? Dur atma oğlum, iki roleplay yapalım. Hemen atla.
Adam bu
Karışık var mı yükle diyecektim ya, niye böyle yapıyorsun?
ya dur yüklüyor mu?
Abi GTA 5'mişsin, biraz hızlı yüklen. Çarpıldım.
Oğlum ne yapayım, elim bu kadar yetiyor.
Seni öldürüp hepsini daha hızlı alabilirdim.
Abi niye ölmedim?
Tamam gel devam edelim. Adını yine okuyamadığım bir TNT. Girme artık şunu. Ne oldu? Yine ne olduğunu çözemediğimiz bir TNT, bunu atıyorum. Aa bir saniye, maden spamlayacak. Gel gel. Büyük ihtimalle etrafa maden saç... Yo, etrafı maden yapıyor. Ben patlayıp elmas falan saçacak diye düşünmüştüm.
Hemen kapıyorum abini.
Bedrock hapishaneye kapatacağım seni, bak zorluyorsun beni. Burada bir tane daha var, gel. Köşeleri kapalı bir TNT. Normal patladı. Hani? Gel gel. Hani baldı değil mi?
Evet.
Aynı ben. Patlasın bakayım. Oy!
Oğlum kovanın içinde kaldı.
Kovanın içi boş mu?
Yok doyuyor.
Bakayım. Aa, aynı beynin gibi. Bak şu uçanlar son kalan beyin hücrelerin.
Şimdi ilgi var mı dedi.
Aa, açtım delikten çıktı arılar. <laughs> Özgürlük.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Benim çok hoşuma gitti. Keşke Minecraft'ta arı kolonisi diye bir mod olsa.
Abi de ortaya kreatif yan olsa bunlar.
Gel devam edelim. Cobblestone ev. Aa, bir tane de kırık taştan ev, gel. Evler bitmiyor.
Bu ev niye fakir? Abi burada bir ırkçılık var ama bu ev niye fakir?
Çünkü taptan. Tap bakayım.
Gel. Nükleer. Bir tane daha nükleerimiz var. Hazır mısın?
Evet.
Oha, altını eritiyor. Bir saniye, bu az önceki şey değil mi? Bak bu bence direkt altını eritiyor.
Nükleerim verdi.
Evet bak eritiyor.
Bunun üstünde şey yapıyor. Yere düşmeme chance falan.
Gel. Kumla alakalı bir şey. Aa, yine yükseldi. Aa, Havai fişeğin kum versiyonu. Bundan da bir sürü patlatasım geldi. Şu an bilgisayarı bir çökertelim, dur. Of. Sonuncuyu yakamadım bir türlü ya. Güzel gösteriyi bir tık kaçırdım. Orhan etraf biraz kum oldu.
Köyler böyle oluşmuş demek ki.
Aa, şurada Tetris. Lan tavuğun üstüne düştü. Tavuk öldü.
Cami.
Arkadaşlar bu videoda hiçbir hayvana zarar verilmemiştir. O tavuk değil, o oyuncaktı. Gel.
<laughs> Niye düştü o zaman?
Wither TNT. Wither mı spamlayacak? Fantezi mi var TNT'lere girme?
Evet, etkisini alayım diye.
Aa. Şu değil mi? Bence çok hoş.
Adam düşer.
Ama bunlarla savaşmak istemem, gel. Bunları da bitirdik. Atalım bunları. Şurada üstünde yeşil X olan, hayır yeşil olup kırmızı X olan bir TNT var. Onu çok merak ediyorum. Çaktım. Bu ne? Drilling. Oo. Şansına da lava düştü. <laughs>
Bunun içine girmesem iyiymiş.
Farming diyor. Bunu toprakta mı? Neyse bakalım toprakta mı oluyor? Taşta da oluyor mu? Taşı bile toprağa çeviriyor. Nasıl bir TNT? Say goodbye. Lan duydun mu?
Evet.
Dur dur, bunları spamlamak lazım, dur. Remix geliyor. TNT Firework gel. Aa, yine uçan bir şey. Abi dur, nereye gidiyorsun? Abi. Abim biraz patladı.
Lan patlamayı seviyor musun?
Ve geldik bal kabağına. Bakalım bu ne yapıyor? Abi mutsuz, bir daha da mutsuz, bir normal. Şeker mi onlar?
Şeker düşürdü. O büyü veriyor bunlar.
Bir saniye. Vermedi.
Bir yesene bunlar.
Ha, yeniyorlar mı? Dur. Az zıplama desteği ve hız verdi. Hepsi farklı mı?
Evet, mavi şey veriyor.
Sağ yenileme 3 veriyor bu.
Diziyorsun.
Bu ne veriyor?
Bayağı güzelmiş.
Dur. Mavi gece görüşüyle emiş ve suda nefes alma veriyor. Çok iyiler. Gel devam edelim. Son bunlar kaldı. Son 9'dayız. Gece bombası. Gece mi yapıyor? Tahmin etmesi çok zor değil bence. <laughs> Evet. At. Flat TNT bu ne? Bunun Türkçesi yok bende.
Ben de
Sadece bir blok kırdı. Bir saniye dur, seviyesindeki blokları kıran yeni bir TNT mi? Aa bir saniye, bu ama daha güzel kırıyor, dur. Şuraya koyacağım. Orayı komple indirecek bence. Of. Tam bir mağara boss'u spam noktası olmadı mı?
Evet, ya da suya ev yapsarsın bir yazsa dedim.
Dur bir daha içinde patlatacağım. Oğlum çok iyi.
Bak boss da benim.
<laughs> Aynen. Şey, yumrukla öldürürüm ben seni. Sabah yapsana. Meteor diye bir TNT'miz var. Biz Meteor diye bir TNT patlatmamış mıydık zaten? Aa! Hava saldırısının meteor hali. Bunlar hep içki içtiğimiz için başımıza düşüyor Orhan.
Ne alaka?
<laughs> Bu arada içki içmiyoruz. Mizah olsun diye dedim. Bouncing var, gel. Tak. Hala düşüyor. O uçtu bu da. Bir saniye düştü. Yine uçtu. Sen bu canlı mı?
Uçuyor. Aa, bunda suyan var bunun.
Oğlum keyfine göre geziyor bu. Dağa tırmanıyor. <laughs> Tırmanamadı. 4 blok için mi bu kadar zıpladın? Tunneling diyor, dur bunu yerinde yapalım. Ya da şurayı. Çakıyorum.
Bak
Bakalım nasıl bir tünel atacak. Oy!
o balyozun yaptı.
Şu değil mi? Bayağı işe yarar bu arada. Baktığın yöne mi açıyor, hep o tarafa mı açıyor? Hayır, yanlış TNT çaktım. Dur, tünel olacaktı. Abi durun. Abi baktığın yöne açıyor. Gel. Troll TNT. Aa, çaktığın gibi patlıyor. Oha. Bunu arkadaşın yanına koy. Çakma lan.
Tamam. Burada Easter egg var, gel çaktım. Sürpriz yumurta. Hadi. Aa, full doldurdu orayı. Sektim onlar, evet. Yine parçalarına ayrılıyor. Nimet bombası olmalıymış bunun adı.
Sınırsız karpuz falan.
Nimetlendiniz. Aa, gündüz yapma TNT'si, gece yapsana. Bu da son TNT'miz. Evet, şimdi son TNT'miz. Mining flag. Ne yapıyor bu? Madenle ilgili bir şey. Keşke yeryüzüne çakmasın. Ha, TNT tamam. Gel. Anladım ne olduğunu. Şurada kazıyorsun. Ve boom. Of, çok iyi. Silverfish çıktı lan. Şeyden Stronghold'u bulduk yanlışlıkla. Orhan gel, videoyu başladığımız yerde kapatalım. Orayı bulabilirsek tabii. Dur, kill çekeceğim. Spawn point almıştım. Tamam gel. Gel videoyu kapatalım. Dostlar, videoya efsane bir kapatış şekli geldi şu an aklıma. Size veda ettikten sonra burayı...
Su mu?
Hayır Orhan dur, şimdi değil. Etrafını tek patlatmayan TNT'yi yaktın. Oo! Bilgisayar çöktü.
Mükemmel kapanış.
Oğlum chunk silindi.